Yok abi, şu an görüyorum seni.
Merhaba. Bak şöyle hayır. Nasıl zor seçilindiğini biliyorum. Geç şuraya otur. Ya baş alkışlayacağım lan, otur. Hayret bir şeysin. Ay şöyle bir otur. Ay evet. Gel kızım şuraya bir sandalye çeksinler. Otur kocanın yanına. Yani sevinci de paylaşın. Hep üzüntüyü paylaştınız.
Belediye personeli de ciddi bir heyecan var ya. 2 gündür darmaduman ettik şehri Sayın Genel Başkanım. Çok iyi çalışıyoruz.
Çok iyi ya.
Vallahi çok iyi.
Başladı mı çalışma? Çok iyi. Yani tebrik ve teşekkür faslı bitirdin yani.
Yok yok. 2 saat dün sadece rap şeyimizi koyuyoruz günlük. Şu saatlerde kabul var. Onun haricinde biz sahada nerede olduğumuzu en çok oy veren mahalleden bütün ekiplerimizle girdik Sayın Genel Başkanım. Bütün ekiplerimizle. Bugün sanayi bölgesinde sıkıntı vardı. Sanayimize girdik. Bugün çarşıya girdik. Ondan sonra TOG aracını milletin emrine verdik. Düğün yapıp da <clears throat> ekonomik yoksulluk içerisinde olanlar TOG aracını kullanacak. Vakıf aracını verdik onlara.
Oo, bu harika, muhteşem.
Sünnet olacak çocukları.
Basınımızın, bizlerin huzurunda da diyorsun ki, yolda da gördüm, nerede kalmıştık? Yani 2 günde Lütfen buyurun, lütfen buyurun. Evet. Şimdi önce iftar edemeyen, yemek yetişmeyen, yani ikram yetişmeyen arkadaşlarımıza onun yapılacağını söyleyeyim. Buradan kaybolmayın. Öncelikle onu söylemiş olayım. Ve bu iftar sofrasında bizleri bir araya getiren hem belediye başkanımıza hem teşkilatımıza çok teşekkür ediyorum. Allah bu sofraların bereketini arttırsın. Cenab-ı Hak Ramazan'ın bereketinden önce Türk milletini, hepimizi, daha sonra insanlık alemini faydalandırsın inşallah. Bugün Nevşehir'de çok mutlu bir sofranın başındayız. Ama anmak isterim ki şu anda Gazze'de, şu anda Doğu Türkistan'da Kardeşlerimiz acı çekiyor. Yani çocuklar açlıktan ölüyor Gazze'de. Analar çocuklarına yemek yediremiyor Gazze'de. Milyar dolarlık paraları olan İslam aleminin yöneticileri keyif yapıyor. Cenab-ı Allah bildiği gibi yapsın hepsini. Ama diğer tarafta Doğu Türkistan'daki kardeşlerimizin ise evlatlarını Çinli zalimler alıyor, kamplara götürüyor. Bir ailenin erkeklerini alıyor, onları da işçi olarak işçi kamplarına götürüyor ve o evde kalan kadınların başına da her eve iki Çinli erkek konuluyor. Yani hayal edin kardeşlerim. Nevşehir'de bulunan her bir kadın, her bir erkek hayal etsin, düşünsün. Gazze'de evladını doyuramayan gözünün önünde katil Netanyahu'nun yaptıkları yüzünden gözünün önünde açlıktan eriyerek ölüp giden evladını, onun karşısında çaresiz kalan anayı babayı düşünün. Öbür tarafta koparılarak, vücudundan koparılarak küçücük çocuğun alınıp Çinlileştirmek üzere, Müslümanlığından ayırmak üzere Çinli olması için kamplara götürüldüğü, babasının ise çalışma kamplarına köle olarak çalıştırılmaya götürüldüğü ve her evin içine iki tane Çinli erkek yerleştirildiği bir Doğu Türkistan düşünün. Ve buna ağzını açmayan milyar dolarlık servetleri olan Müslümanları düşünün, Türkleri düşünün. Dolayısıyla bugünkü bu iftar sofrasının gelecek seneye inşallah Gazze'deki masumların bu azabının ortadan kalktığı, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimizin çektiği çilenin ortadan kalktığı ve bunun Allah'ım sana bin şükür diyerek oturduğumuz sofralar olmasını Allah'ımdan niyaz ediyorum.
Bana göre İslam'ın, bana göre Müslümanların en dikkat etmesi gereken iki konu var. Bana göre belki dinin temeli. Birisi merhamet, vicdan, bir diğeri kul hakkı. Şimdi Rasim Arı sizin tarafınızdan seçildi. Sonra birilerinin istediklerini yerine getirmediği için sizin vergilerinizle Nevşehir Belediyesi'nde oluşan o paranın, yani bütçenin hak dışı kullanılmaması için, birilerine peşkeş çekilmemesi için aşırı dikkat etti ve sonuç itibariyle bu işten nemalananların sinirini bozdu ve görevden alındı. İşin özü ve özeti bu. Sordum biraz evvel. Ne kadar para ve borç bırakmıştın dedim. Rasim Başkan, doğru mu hatırlıyorum? 50 milyon borç, 1 milyon, 7 milyon, 1 milyon 7 milyon, 1.7 milyon dolar kasada bıraktım diyor. Şimdi kardeşim ne kadar borcu var geldin gördün? Hay söyle. 500 milyona yakın Nevşehir Belediyesi'nin borcu var. Şimdi esas mesele bu. Asıl ölçü bu. Bunlar sizin paralarınız. Biraz evvel Nevşehir'e hizmet etmek, Nevşehirli yaşlıların elinden tutmak, Nevşehirli gençlerin umudunu ayağa kaldırmak, Nevşehirli yaşlı kadın ve erkeklerin o gece tenceresi kaynamıyorsa o eve bir tencere yemeğin gitmesini sağlamaktır belediye başkanlarının görevi. Sorum şu: bütün seçimler yıllardır din iman üzerinden yürüdü. Ama asıl mesele kul hakkına ne kadar siyasetçiler riayet etti sorusu hiç sorulmadı. Allah'a emanet olun, saygılar sunuyorum.
İYİ Parti'mizin Genel Başkanı, Türkiye'mizin öncü lideri Meral Akşener'e bu güzel konuşmalar için teşekkür ediyoruz. Alkışlarla yerine uğurluyoruz.
Atatürk'ün kızı, kalbinde ay yıldızı, o bir meydan halkına verdi.